Herkese merhabalar. Bugün sizlere iPhone on iki Pro tanıtımını yapacağım. Ee, bu iPhone on ikinin Pro, e, versiyonunun etrafını bayağı bir kağıtla boğmuşlar. Şeffaf kağıtla. Şimdi, e, bu iPhone on iki Pro'yu ben orijinal Apple ma-, mağazasından aldım. Kaç gram geldiğini bir bakalım. Daha sonra kutuyu açalım. Siz acaba bazen bazı yerlerden alıyorsunuz. Acaba orijinal mi değil mi? Bunun, e, çok problemleri oluyor. Şimdi bakıyoruz. Cihazımızı koyuyoruz. Cihaz üç yüz kırk dokuz diyor. Bir saniye. Bir kere daha bakalım. üç yüz kırk dokuz gram. Cihazımız üç yüz kırk dokuz gram. Yani bu üç yüz kırk yedi ile üç yüz kırk dokuz arasında değişebilir. Çünkü belki bazen, e, şeyin darası da bir sıkıntı edebilir, hmm, tartının. Onun için üç yüz kırk yedi ile üç yüz elli arasında cihazınız orijinaldir. Şimdi kutu açılışını yapıyorum. Oo, çok iyiymiş. Arkadaşlar bakın. Arkasında bir şey var mı bunun? Ee, ben de iPhone'un tüm serilerini kullandım. iPhone'un, e, on biri vardı. on biri de iPhone'un sekiz modeli gibi köşeleri kıvrımlıydı yani. Buralar böyleydi. Artık iPhone on iki itibariyle, e, bunlar cihazı keskin hatlara yapıp sadece köşe kısımlarını ovalleştirdiler. Yani bu iPhone, iPhone beş ile, e, iPhone beş ile aynı şeye sahip. E, onun biraz büyümüş halini tasarım olarak değiştirmişler. Bakıyoruz arkadaşlar. Bu iPhone yaklaşık değil, tam on beş bin lira. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz. İçinde şeffaf, e, şey var. Nedir onun ismi? E, şeffaf kağıt var. Onun üzerinde karton zedelenmesin diye karton koymuşlar. E, ondan sonra bu, burada ne varmış? Bakalım. Burada da standart iPhone şeyleri, kağıtları. Burada ne diyor? E, garanti falan değil bunlar da zaten. Bu, e, yanda sim kartını koymak için. Bu da her, her iPhone'da çıkan gibi iPhone etiketi. Ne işe yaradığını ben de bilmiyorum ama sürekli koyuyorlar. Neyse, buraya atlayalım. Şimdi iPhone'un içinden burada ne çıktı? Şarj aleti, şarj, e, aleti değil de bu şarj kablosu çıktı. Şimdi arkadaşlar iPhone yeni bir, e, sisteme geçti. Daha önceden tüm iPhone'larda şarj adaptörü de vardı. Şimdi artık iPhone şarj adaptörünü satmıyor. Bunun iPhone'un, e, yirmi wattlık şarj adaptörleri var. Bunları da Apple'ın kendi resmi sitesinden alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bu yirmi wattlık U S B C'den, e, Apple'ın kendi Şarj uyumlu yeri var. Bu U S B C'yi koyup, ama bu katiyen satılmıyor arkadaşlar. Yani katiyen kutunun içinden çıkmıyor. Bunu ekstra bir yerlerden almanız lazım. Apple'ın kendi yerleri bile satmıyor. Bunu internetten orijinalinden alabilirsiniz. Hatta bu da kaç grammış bakayım. Bu da orijinal. Bilginiz olsun. Ya bundan yaklaşık altı aya kadar, e, altı aya kadar satıyordu. Kutunun içinden çıkıyordu. Artık Apple'da artık cimrileşmiş mi? Ne yapmış? Artık vermiyor. Bu da elli sekiz gram arkadaşlar. Cihazın orijinal ağırlığına bakalım. Cihazımızın orijinal ağırlığı da yüz doksan bir gram. Tamam. Yani bu da yüz doksan bir gram. Yani üç yüz kırk dokuz gram, yüz doksan bir gram, bu da elli sekiz gram. Neyse, böylelikle bir cihazımızı da açalım arkadaşlar. Ee, Gold dediğimiz renkte arkadaşlar sadece arkası, arkasının yani buraların kenarları gold ama arkası hafiften seramik beyazı gibi. Yani krem beyazı gibi. Ama çok hoş bir renge sahip. Burada üç tane kamerası var. Ee, iPhone'un normalde düz modellerinde iki tane var. Pro modellerinde üç tane kamerası oluyor. Bu da Pro modeli. Yani bunun kutu açılımı bu şekilde. Ee, başka da sizi nasıl bilgilendirebilirim diye bak. Bakalım arkadaşlar, açılışta tüm dillerce hoş geldiniz diyor. Hello diyor. Wake Omega to open bilmem ne. Ciao. Ama bunun ücretini soracak olursanız bu şu anda e, iki yüz lira. Tam yüz doksan dokuz lira Apple'ın kendi resmi sitesinde. Bunun bir de e, şeyi var. MagSafe diye kablosuz şarj özelliği var. Onun e, fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira ama onunki hızlı şarj etmiyor. Buna uyumlu. iPhone on iki ve on iki Pro'ya MagSafe uyumlu ama ondan önceki hiçbir şeye uyumlu değil. Bakın Türkçe'ye merhaba dedi. O yedi watt şarj aleti. Bunu da bakın arkadaşlar, bunu şey yapın. Bu da tam yirmi watt'tır. Kuvveti yirmi watt hızlı şarj ediyor. MagSafe alırsanız on iki ve on iki Pro'ya uygun ama o üç saat gibi sürede anca şarj ediyor. Yani hızlı şarjı katiyen kendi orijinal şeyinden yapmamız gerekiyor. Şarj aletinden. Ya bunun e, toplamda üç tane şeyi var. E, ciba-, hafıza seçimi var. yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki. Ben yüz yirmi sekiz aldım. Sürekli değiştirdiğim için çok fazla da, e, şey ihtiyaç duymadım hafızaya. Bunun dört tane, e, resim <laughs> resim diyorum. <laughs> dört tane modeli var. Pasifik mavisi, altın, e, grafit, gümüş. Bir de Alt, altın işte dört tane var bundan. Ondan sonra genel iPhone'un tüm özellikleri var ama iPhone'un en üst özelliği bunda. Hepinize tavsiye ediyorum iPhone on iki Pro'yu ama tabii ki günümüz şartlarında biraz bunu ödeme kolaylığı falan yok. Bunu tek çekim almanız gerekiyor. Bunlar da hiçbir şekilde, e, şey yapılmıyor. Taksit yapılmadığı için o öyle bir sıkıntı gerçekleşiyor. Bakın merhaba dedi de nasıl açılıyor şimdi bakın. Ha yürü. Şimdi kurulumu için, e, sürekli ekran kapandı. Türkçe diyorum. Ülke seçin diyor. Türkiye. Bundan sonra zaten standart şeyleri var. Bakalım. Hmm, Türkiye dedik. Daha fazla. Tamam, Türkiye dedik. En sonunda bir onaylayalım bakalım. Tamam. Türkiye diyoruz. Heh, dili ayarlıyor Türkiye deyince. Aynı zamanda cihazın tanıtımını da yapmış oluyoruz. Cihaz altın renginde olduğu için hafiften elle çok kolay leke olabiliyor. Burada da değişik bir şey var. Burada ne varmış bakalım. Bilmiyoruz. Bu cihaz arkadaşlar beş G uyumlu. Normalde iPhone on bire kadarın hepsi, e, iPhone şeydi, dört G'ydi. Bunlar beş G özelliğe sahip. Bir de on altı çipli anakarta sahip. Sürdür diyelim. Ayarları özelleştirmeyelim. Burada internetinize tıklayın diyor veya Mac P C'ye bağlayın diyor. Tamam, internete bağlayalım. İnternet şifresini gireyim arkadaşlar. Evet, katıl diyelim. İnternete bakalım. iPhone'unuzu etkinleştirmek birkaç dakika sürebilir diyor. Normalde buraların köşeli oval, oval bir şekilde dönseydi bence daha iyiydi. Ama dediğim gibi bunu keskinleştirdiler. iPhone beş de böyle arkadaşlar. iPhone beş bunun küçültülmüş hali. Hatları keskin bunun gibi. Sadece köşelerini şey yapmış. Veri gizliliğinden bahsediyor. Face I D diyor. Face I D'yi ben tanıtayım. Tanıtırken de kendi, e, yüzümü okutmayayım. Oradan göstermek istemiyorum. Bakın buradan yüzünüzü tanıtın deniyor. Bakayım, tanıtayım. Daireyi tamamlamak için başınızı yavaşça hareket ettirin diyor. Başımızı yavaşça hareket ettirelim. Kaldıralım. Daireyi tamamlıyorum arkadaşlar. Ben tanıtımını yapıyorum. Sağ sol yaparak. Şöyle yapalım. Bir saniye.
Face I D'miz tamamlandı. Neyse, bu şekilde Face I D'mi ben suratımı sağ sol yaparak onları tanıttım. Sağ sola, üst yukarı. Tamam, Face I D'ye süt diyor. Şimdi e, şifre istiyor. Buna da parola seçenekleri var. İşte dört basamaklı kod var. Ben kendime göre şifre ayarlıyorum. Şifreyi ikinci kez gir-, girdiriyor. Şifreyi de ikinci kez girdim. Şimdi diyor buradan iCloud yedeklemesini geri yükle falan filan. Ben bunu şu anda yapmayacağım. Yani toplam iPhone tanıtımı bu kadar. Ee, böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma, e, abone olabilirsiniz. Videoyu da beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. İyi seyirler.